Ali Acembekiroğlu, kurduğu çiftliğin elektrik ve su ihtiyacını doğadan karşılıyor.
GES'lerden aldığımız enerji verimliliğiyle, yağmur hasatlarıyla, e, hayvanlarımızın gübresiyle işletmemize gerçekten çok büyük bir katkıda bulunuyoruz.
Çiftliğindeki enerji verimliliği için girişimlerde bulunan Acembekiroğlu, ahırların çatısına toplam iki bin dört yüz kilowatt gücünde güneş panelleri kurdu.
Burada iki bin tane hayvanın e, suyunu temin etmek, ondan sonra aydınlatmak, buradan elde ettiğimiz sütü soğutmak e, ve bu, bu suyu kullanmak için kullanacağımız e, pompa istasyonları, evler vesaire derken çok büyük miktarda bir enerji tüketiyoruz.
Çiftlikte elde edilen gübre de değerlendiriliyor. Toplanan gübre bin dönümlük meyve bahçesinde kullanılıyor.
Bir hayvan gübresi kullanarak diğer o suni gübreleri yani yüzde elli altmış daha az kullanıyoruz. Hem mevcut bu kırdaki kıraç ve e, kirli, kireçli toprak zenginleşiyor. Yani e, geleceğe yönelik de her geçen gün biraz daha e, toprağımızın kalitesi artıyor. Hem de şey olarak yani ekonomik olarak biz suni gübreyi daha az kullanmış oluyoruz.
Çiftliğin hastalıktan ari işletme belgesine de sahip olduğunu belirten üretici, tasarruf ve üretimde sürdürülebilirliğin önemini vurguluyor.
Eğer bunları hesap etme, etmezsek, bu inceleri, bu şeyleri hesap etmezsek, bu imkanlardan işletmemiz olarak yararlanmazsak, bu bilinci biz burada çalışanlar olarak e, bu bilinçle hareket etmezsek fazla uzun sürmeyiz yani.
Tasarruf yönüyle öne çıkan örnek çiftliğe Tarım ve Orman Bakanlığı da desteklerle katkı sağlamış.